Zırlamayı bırak artık.
Kızım, yavrum. Yaptığın azgınlıkların sonu ne oldu? He? Eninde sonunda söylediklerimize geldin, dayandın. Değil mi?
Siz öyle sanın.
Hala ayak diretiyor. Kemal'in de hapse girdi. Akıllanmadın mı hala ha?
Akıllanmadım. Vurdunuz, kırdınız, etimi iliğimi elime ettiniz, akıllanmadım. Öldürseniz de evlenmeyeceğim o Zaloğlu'yla. Değil 2 yıl, 20 yıl geçse bile bekleyeceğim Kemal'i.
Yeter artık. Şimdi ben senin...
Cemşir ağa.
De hadi kalkın gidelim. Bu evin havası bozuldu.
Kemal.
Şad olup gülmedim de eller içinde. Soldu benim gülüm güller içinde. Bir bahtı karayım oy kullar içinde. Gitti yarim gurbet elden gelmedi. Bir bahtı karayım oy kullar içinde.
Of ulan of! Bunca kız büyüttüm. Hiçbiri böyle inat çıkmadı. Soyka kime benzedi ki?
2 sene değil, 20 sene de olsa beklerim diyor domuz. Şeytan diyor sık şunun kafasına.
Sen kızın kafasına sıkacağına Kemal'in kafasına sıkacaktın esas.
Ha şimdi kabahatli biz mi olduk?
Sen oldun tabii. Sana tetiği çek dediğim zaman çekseydin, şimdi ortada ne Kemal vardı ne de başka bir şey. Artık işin yoksa ayıkla pirincin taşını.
İçeride vurdursak bu Kemal'i.
Diyorsun. Güzel. Ve hey avrat akıllı. Elinde fırsat varken dışarıda yapamadığını mapusta nasıl yapacaksın? Sen bu işleri o kadar kolay mı sanıyorsun? Bu işin tek bir hal çaresi var.
Söylesene kurban nedir?
<laughs> Madem ki Güllü kızı ikna edemiyoruz, biz de Kemal'i ikna ederiz.
Nasıl?
Nasılını da bana bırakın artık. Gel gel.
Muzaffer. Muzaffer. Sakin ol, tamam mı?
Hoş geldiniz Muzaffer Bey.
Başkan Bey yok mu?
İlçeye gitti. Buyurun.
Bu ne rezalet Allah aşkına? Milletvekili aday listesinde adım neden yok?
Adayları yoklama kurulu gizli oyla tespit etti. Siz de biliyorsunuz.
Bu benim niçin aday gösterilmediğimi açıklamaya yetmez.
Bakın Muzaffer Bey, niçin aday gösterilmediğinizi şahsen ben bilemem. Lakin şunu söyleyebilirim. Adaylar seçilirken sadece yaşına, tecrübesine, tahsiline bakılmadı. Takdir edersiniz ki partimizin genç simalara da ihtiyacı var.
Genç simalar ha? 40 yıllık partilileri korku dağları sardığı için kapı önüne koyduk desenize.
Muzaffer Bey.
Ne olacak şimdi?
Birkaç güne kadar beklediğim cevap gelmezse istifa edeceğim.
Ne yani? İstikamet Demokrat Parti, öyle mi?
Ne demişti Paşazade hatırlasana. Mühim olan ne partilerdir ne de parti tüzükleri.
Mühim olan senin benim menfaatlerimizdir.
Aynen öyle.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.